Evet, selamlar. Ben Hellian. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlerle Valorant'ta oyuncuların çoğunun bilmediği fakat işinize çokça yarayacağını düşündüğüm on tane birbirinden güzel ipucunu paylaşacağım. Ama ondan önce YouTube istatistiklerimize göre kanalımızı takip etmesine rağmen hala abone olmayan kullanıcıların oranı yüzde yetmişten fazla. Dolayısıyla Valorant'la ilgili tüm haberleri ve kaliteli içerikleri herkesten önce görmek için kanala abone olup özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Dilerseniz ipuçlarımıza geçelim. Bildiğiniz gibi oyunda yüksek bir yerden zemine doğrudan düşmek size hatırı sayılır bir hasar vurur. Fakat eğer düştüğünüz noktada Killjoy'un turret'ı varsa her ne kadar yüksekten düşerseniz düşün hiçbir hasar yemezsiniz. Dolayısıyla Killjoy karakteriyle oynarken yanlışlıkla yüksek bir alandan düşer veya hızlıca inmeniz gerekirse düşüş anında altınıza bir turret kurarak en ufak bir hasar almadan inişinizi son derece hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Sova karakteriyle oynarken rakiplerin olduğunu düşündüğünüz fakat tam olarak nasıl görüş oku atmanız gerektiğinden emin olmadığınız bir alan varsa takımınızdaki Raze oyuncusundan bir araba atmasını rica edip görüş okunuzu da arabanın üstüne atabilirsiniz. Bu sayede ok arabaya yapışacak ve görüş dalgaları da araba o anda hangi konumdaysa oraya yayılacaktır. Bunu yaparak adeta sabit olmayan ve arabanın gittiği konumdaki oyuncuları gösteren bir görüş oku atmış olursunuz. Rakip oyuncunun bombayı çözmeye hangi seviyeden başladığını anlamak aslında mümkün. Eğer bombayı en baştan çözüyorsa şu şekilde bir ses efekti çıkacaktır. Fakat eğer bombayı hali hazırda yarılanmış bir seviyedeyken çözmeye başladıysa çözme ses efekti aynen bu şekilde duyulacaktır. Dolayısıyla ses efektine göre rakibin bombayı hangi seviyeden çözmeye başladığını anlayıp eğer yarısından itibaren çözmeye başladıysa rakibe karşı normalde yapacağınızdan çok daha hızlı bir hamle yapabilir ve bombayı çözmesini engelleyebilirsiniz. Omen karakteriyle oynarken takımınızın Sage oyuncusundan uzakta, canınızınsa kritik seviyelere düştüğü bir durumda kaldığınız zaman eğer ki o anda varsa ultinizi takımınızdaki Sage oyuncusunun yanına atarsanız ve Sage henüz siz ışınlanma işlemini tamamlamadan önce ultinizin gölgesine iyileştirme yeteneğini basarsa ultinizi iptal edip normalde olduğunuz pozisyona geri dönmeniz dahilinde Sage'in vermiş olduğu iyileştirme yeteneğinin etkisi devam eder. Bu sayede tutmakta olduğunuz pozisyondan kılınızı bile kıpırdatmadan haritanın ta öbür ucundan iyileştirmenizi alabilirsiniz. Küçük bir iyileştirme için ulti kullanmaya değmez diye düşünmeyin. Maç içerisinde her türlü senaryo yaşanabilir. Dolayısıyla bunu da bilmekte fayda var. Ascent haritasında Killjoy karakteriyle oynuyorsanız henüz satın alma evresindeyken hızlıca şu anda ekranda gördüğünüz noktaya turret kurar ve takımınızdaki Sage oyuncusu tam siz zıplarken kurduğunuz turret'ınızın üstüne bir duvar koyarsa bu duvarın ve özellikle onun da altında bulunan turret'ın vermiş olduğu ekstra boost sayesinde satın alma süresi bitip mavi bariyerler yok olduğunda B bölgesine girmeye çalışan saldırı takımı oyuncularını hiç beklemedikleri bir sürprizle karşılayabilirsiniz.
Merak etmeyin, mavi bariyerler aktif olduğu süre boyunca rakipleriniz sizi orada göremeyecektir. Omen karakteriyle oynarken rakip takımdaki Breach oyuncusu olduğunuz bölgeye bir sarsıntı atarsa ışınlanma yeteneğinizi doğru zamanlamayla kullanarak sarsıntı etkisini kolaylıkla önleyebilirsiniz. Killjoy karakteriyle Bind haritasında oynarken A short bölgesinin girişinde bulunan bu kutulara yapışır ve tam şu anda ekranda gördüğünüz gibi bir sarmal bomba atarsanız bomba iki kutunun arasına sıkışır ve bu sayede short'tan girmeye çalışan rakiplerinize hiçbir şekilde görünmez. Rakipleriniz bombayı görmeyip short'tan elini kolunu sallaya sallaya girmeye çalışırken tam doğru zamanda bu sarmal bombayı aktifleştirirseniz bomba havada açılıp hizasında bulunan rakiplerinize çok yüksek derecede hasar verecek veya en azından onların alandan geri dönmesine sebep olacaktır. Buna benzer daha birçok gizli sarmal bomba alanı saymak da mümkün. Sova karakteriyle oynarken ultiniz varsa ve ultinizin bir okunu zıplama tuşuna basılı tutarak altınıza doğru atarsanız normal şartlarda kendi başınıza çıkmanız mümkün olmayan yüksek alanlara çıkabilirsiniz. Fakat bu ultinizi tamamen boşa harcamanız anlamına gelmiyor. Benim önerim ultinizin ilk iki okunu normal bir biçimde rakiplerinizin olduğu bölgeye doğru kullanıp üçüncü yani son ulti okunuzun yardımıyla eğer gerekli görüyorsanız gözünüze kestirdiğiniz yüksek bir alana çıkmanız. Bu sayede hem rakibinize verebileceğiniz potansiyel hasarı verip hem de normalde çıkamadığınız bir yükseklikte onlara küçük bir sürpriz yapabilirsiniz. Jett karakteriyle Split haritasında oynarken bombayı kurduktan sonra A Heaven bölgesindeki balkondan zıplayıp dash yeteneğinizi kullanarak bu kapının üstüne çıkarsanız savunma oyuncularının spawn bölgesine önemli bir kontrol sağlamış olursunuz. Bu alandan A bölgesine gelmeye çalışan rakiplerinizi ulti ve sıçrama kombonuzla beklemedikleri bir şekilde etkisiz hale getirebilirken eğer bu yeteneklerinize o anda sahip değilseniz en kötü ihtimalle önünüzde bulunan camlı alandan haritanın ekranlar bölgesinden size yaklaşan rakiplerinizi yine beklenmedik bir şekilde rahatlıkla vurabilirsiniz. Eğer çok yüksek bir rütbe aralığında oynamıyorsanız haritanın bu bölgesinden gelen oyuncuların olduğunuz noktayı kontrol ederek çıkacaklarını hiç sanmıyorum. Sova karakteriyle Haven haritasında oynarken B bölgesinin hemen yanında tam olarak bu konuma gelip crosshair'ımızı tepede hemen şu an ekranda gördüğünüz noktada tutar ve görüş okumuzu da çift sekmeye ayarlayıp hemen hemen iki çubuk dolduracak kadar güç vererek atarsanız ok tam olarak rakiplerinizin A short'tan giriş yaptığı alana düşecektir. Okunuzu doğru şekilde attıktan sonra hemen koşarak B bölgesinde gördüğünüz bu noktaya gelip bir makineli tüfek yardımıyla görüş okunuz sayesinde açığa çıkan rakiplerinizin olduğu bölgeyi duvar arkasından tarayabilir ve onları kırk yıl düşünseler akıllarına gelmeyecek bir şekilde etkisiz hale getirebilirsiniz. Yalnız dikkatli olun, bu görüş oku oyunda atılması en zor ve hata payı en milimetrik olan oklardan bir tanesidir. Herhangi bir maç içerisinde denemeden önce bir özel oyunda bu oku tek başınıza çalışmanızı şiddetle öneriyorum.
Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler fakat sakın hiçbir yere ayrılmayın. Çünkü Hellian T V kanalımızda hayatımda ilk defa Rainbow oynayışımı belgeselleştirdiğim harika bir video yayında. Hayatınızda hiç Rainbow oynamamış olsanız bile çok hoşunuza gideceğinden eminim. Onu da izlemeyi sakın ha unutmayın. O halde sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.